Pozisyonundayım. Bundan sonra kendimi riske de atmam, tehlikeye de atmam. Zaten alacağım şeyi de burada aldım dedi. Öbür tarafı da kendi aranızda halledin gibi bir pozisyon aldı. Afganistan'da yine yani onlarca yıldan beri çekilmeyen bir ordusu var. Şimdi bu insanlar e, ordu orada kaldığı müddetçe hani bin kişi, iki bin kişi çekiliyor ama diyelim beş bin, on bin, yirmi bin kişilik bir asker varsa bunlar sürekli sirküle ediyor.
Aynı şeyi Avrupa'da da yaptı değil mi?
otuz bine yakın e, Almanya'dan asker çekme kararını uygulamaya başladı. Bu çok büyük bir jeopolitik değişim Amerika e, transatlantik ilişkilerinde çok önemli bir e, adım. Hatta Almanya'da bir takım e, yetkililer Amerika'ya askerlerinizi çekmeyin diye çağrıda bulundular. Bu da çok ilginç bir şey. Yani çekmesini isteyenler de var, istemeyenler de var. E, bu anlamda e, bence yani America First, hani e, Amerika'nın menfaatleri başta gelir fikrini e, fırsat buldukça hayata geçirmeye çalışıyor tabii kendi dalgalanmaları içerisinde. E, önümüzdeki yıl çok büyük bir ekonomik kalkınma sözü veriyor seçim öncesi.
Evet.
Öyle bir e, vaadi var. E, bu anlamda e, kendi oy alabileceği asker ailelerine e, yoğunlaştığını düşünebiliriz. E, burada çok önemli bir şey var. Mesela bir önceki seçimlerde e, Hillary Clinton'ın iki katı asker ailelerinden oy aldığı, özellikle bu salıncak eyaletler dediğimiz bir o partiye bir partiye giden eyaletler var. Seçimin sonuçlarını bunlar belirliyor, kaderini.
Seçimin kaderini de.
Buralarda iki kat daha fazla oy aldığını söylüyor kayıtlar. Şimdi ona yönelik bir şey olabilir.
Asker ailelerinden de Joe Biden'a yönelik tepkiler de var. Yani Trump'ın açıklamasıyla birlikte şimdi gözler Joe Biden'a çevrildi. Asker ailelerinden de Amerika'da özellikle Joe Biden'ı seçim kampanyası esnasında gördüğünde ne işimiz var Afganistan'da çekilelim şeklinde tepkiler de geldi.
Evet.
E, Sayın Kireççi. E, son olarak süremizin de artık sonuna geliyoruz ama Çağrı Erhan'a dönmek istiyorum. Bu çıkış gerçeğe dönerse, yani Trump'ın haznesinde bir saldırı veya bir savaş yok ama dünya politikasına etkisi nasıl olur Sayın Erhan? Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin etkin olmadığı, işte o sekiz yüz üssün artık içine kapandığı, kimilerinin kapandığı bir dünyada dış politika nasıl olur? Daha güvenli bir dünya mı olur yoksa?
E, açıkçası bütün bu üslerden çekileceğini, bütün donanmalarını ülkeye geri toplayacağını zannetmiyorum. Eğer ikinci dönem seçilirse, birinci dönemde de Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'nde net bir şekilde ifade ettiği gibi Çin'i çevreleme politikasına devam edecek. Bu manada belki Orta Doğu bölgesinde, belki Akdeniz'de, belki e, Avrupa Atlantik coğrafyasındaki askeri mevcudiyetini azaltabilir. Bu yönde de sinyaller veriyor. Asker çekmeleri de başlattı. Ama Amerikan ordusunun ağırlık merkezini ben e, Pasifik Okyanusu'na ve Çin'in etrafına kuracağını ve orada yeni müttefiklerle yeni işbirliklerinin yolunu arayacağını düşünüyorum. Bu noktada da özellikle Güney Kore, Japonya, Avustralya, Yeni Zelanda gibi ülkelerle bu ortak tehdidi bertarafa dönük maliyeti de müştereken paylaşma stratejisiyle hareket edeceğini zannediyorum. Dolayısıyla tamamen Amerika'nın içe kapanması, o Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra konuşulduğu gibi, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir ara konuşulduğu gibi Amerika'nın tamamen içe kapanması diye bir şey söz konusu olmayacak.
Evet.
Amerika her şeyden önce yine Orta ve Latin Amerika üzerindeki hegemonyasını, varlığını devam ettirmeye çalışacak. Ama asıl büyük tehdit olarak Trump'ın gördüğü Çin'i çevrelemeye de bütün hızıyla devam edecek düşüncesindeyim.
Evet. Ee, Sayın Çağrı Erhan, çok çok teşekkür ediyoruz. Keşke süremiz daha fazla olsaydı. Ee, Amerika'nın hem şu Doğu Akdeniz meselesine bakışını, Rusya'nın e, yayılmacı politikasına bakışını da